Selamlar, Shallreich Piyanolarından Selimcan. Bugünkü sıkça sorulan sorular bölümümüzün konusu piyano seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Dijital konsol piyanolar ya da akustik piyanolar sizlere internet ortamında çok kalabalık bilgiler sunuyor. Bizler filtrelememizi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle kullanım amacımız çok önemli. Ev ortamında mı kullanacağız? Akademilerde mi kullanacağız? Sahnelerde mi kullanacağız? Biz öncelikle kullanım amacımızı belirlemek zorundayız. Ardından kullanım amacımızı belirledikten sonra ev tipi bir piyano istiyorsak, akademi eğitim için bir piyano istiyorsak, dijital konsol piyanolar içerisindeki bir sürü teknik donanım değil, 3 tane ana maddeye bakıyoruz. Bu 3 ana madde hoparlör kalitemiz, tuş hassasiyetimiz yani tuş teknolojimiz, bir de anakartımız, anakartımızın içindeki ses çipi. Bizim Shallreich markası olarak kullandığımız ses çipimiz French Dream patentli 5. nesil ses çipidir. Bu ses çipi sayesinde sizlere kuyruklu piyanolarda duymuş olduğunuz sesi çok iyi bir şekilde simüle edip dijital olarak sunabiliyoruz. Ayrıca orta modellerimizden itibaren başlayan dereceli çekiç aksiyonlu klavye yapımız sayesinde akustik piyanoların ağırlıklı tuşesini yakalayabilip sizlere üstün bir tuş performansı sunuyoruz. Bunun yanında tabii ki hoparlör markası olarak da Hi-Fi marka yüksek dirençli, dijital amfi destekli hoparlörler tercih ediyoruz. 3 temel donanımı bildiğimiz takdirde gönül rahatlığıyla dijital konsol piyanolarımız içerisinde hangi model size hitap ediyor, hangi model sizin için elverişli ve yeterli, bunları bilerek gönül rahatlığıyla piyanonuzu tercih edebilirsiniz.